Depremzede bir başka kente gideceğiz değerli izleyenler. Kocaeli'de 6 Şubat depremi sonrası olası bir depreme karşı çok önemli bir çalışma yürütülüyor. Peki nedir o çalışmalar? Dirençli Şehir Kocaeli hedefiyle başlanan çalışmaların ayrıntılarını Halit Yılmaz konuğuna soracak.
Rasim Kılıç 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin üzerinden çeyrek asır, 6 Şubat Kahramanmaraş'ta 11 il etkileyen depremlerin üzerindense 1,5 yıl geçti. Şu dönemde en çok konuşulan konulardan birisi depreme ve afete dirençli şehirler. Peki afete dirençli şehirler nedir? Bu alanda çalışma yapan kurumlar neleri göz önünde tutuyorlar? Sorunun cevabını Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeofizik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fadime Sertçelik'ten alacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Hocam, afete dirençli şehirler, öncelikle dirençli şehirler kavramını kısaca bir açar mısınız bize?
Dirençli şehir dediğimizde doğal afet başta olmak üzere iklim krizleri, salgın gibi olumsuzluklar karşısında bu durumu rahat atlatan, bunlara hazırlıklı olan ve sonraki süreçte de çok rahat toparlanabilen, kısa sürede toparlanabilen şehirler demektir aslında. Bu açıdan baktığımızda hem çevresel hem toplumsal hem de ekonomik açıdan biliyoruz biz zor zamanlarda hepsinden bir şeyler kaybediyoruz ve sonrasında eğer biz aslında bu olumsuzluklara öncesinden hazırlıklı olduğumuzda görüyoruz ki ya çok zararlı atlatıyoruz ki bu zarar dediğimiz şey maalesef başta can kayıpları oluyor, ekonomik kayıplar oluyor, işte yapısal kayıplar oluyor. Bunları bir an önce daha az hasarla atlatıp sonrasında da kısa sürede o bölgeyi eski haline, hatta eski halinden daha dayanıklı, daha dirençli hale getirebilen şehirler anlamına geliyor. Tabii bunu başarmak da çok kolay değil. Yani gördük her bir depremden sonra ya da her bir afetten sonra bu salgın hastalık da olabilir. Bakın gündemimizde şu anda salgın hastalıklar var. Yani tek bir kurumun, tek bir kişinin, tek bir bireyin yapacağı işler değil. Toplumsal olarak, devlet olarak, şehirdeki yöneticiler olarak, şehirde yaşayanlar olarak toplu hareket etmemiz gereken ve uzun süreli, uzun soluklu çalışmalar gerektiriyor.
Hocam, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 14 maddelik bir afet eylem planı hazırladı ve o maddelerin oluşturulmasında da Kocaeli Üniversitesi olarak sizin bilimsel katkılarınız var. Dolayısıyla geçenlerde bir röportajımızda söylemiştiniz. Her kurumun ayrı ayrı elinde %100'e yakın veriler var ama bunların birleştirilmesi. Bu bağlamda neler söyleyeceksiniz?
Aslında hep diyoruz ya 99 depremi afetler yönünde milat kabul edildi. O günden bugüne kadar aslında bir sürü çalışmalar yapıldı. Bunların başında da AFAD'ın kurulması ve Türkiye Afet Müdahale Planı TAMP'ın gündeme getirilmesi ve uygulanmasıydı. Bu plan çerçevesinde Bütün kamu kurum kuruluşları ya da STK'lar, vatandaşlara kadar görevler verildi. Ve bu görevler çerçevesinde valilikler İRAP, il risk azaltma planları başta olmak üzere belediyeler yine kendi sorumlulukları çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyor. Aslında o günden bugüne geldiğimizde de Kocaeli için düşündüğümüzde birçok veri aslında şu anda bakanlıklar da dahil olmak üzere şu anda elimizde var. Sıra neye geldi peki?
Çok kısa hocam, iki cümle.
Bu aşamadan sonra bu verileri toplayıp coğrafi bilgi sistemleri olabilir, yapay zeka temelli mutlaka analiz edilip bir sonraki afetlere daha dirençli hale getirmek için çalışmalar yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeofizik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fadime Sertçelik Dirençli Şehir Kocaeli planlamasının nasıl yapılacağını bize özetlemeye çalıştı diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Rasim Kılıç.